Kıymetli dostlarım, herkese merhaba. Umarım sağlığınız, keyfiniz yerindedir. Sizlere saygı ve sevgilerimi iletiyorum. Bu videomuzda Adalet Bakanlığı'nın gelen üç duyumu hakkında konuşmuş olacağız ve bakanlığın yayınlamış olduğu farklı üç ilan hakkında sizlere e, bilgi aktarmaya çalışmış olacağım. Arkadaşlar e, biliyorsunuz ki zaten hali hazırda üç ilan var. Yani daha öncesinden gelen bir duyuru vardı. Onun başvuruları alındı, klavye sınavına girildi, sözlü mülakatlar beklendi. Mesela hemen söyleyeyim mesela isimlerini. yüz altmış kadroluk Ceza İnfaz Kurumu Katip alım ilanı yayınlandı. Bu bir. bin beş yüze yakın bir temizlik personeli e, ilanı gelmişti İşkur üzerinden. Sürekli işçi, işçi istihdamı yapılacaktı. Bu geldi iki. Bir de büyük alım var. Bu üç. Şimdi her videomda ben mesela atıyorum mübaşirliği ele alıyorum. E, biri hocam kusura bakmayın konu dışında ama e, işte yüz altmış kadrolu ceza infaz kurumu hakkında bir soru soruyor. Veya işte ben infaz koruma memuru hakkında bir video çekiyorum. Hocam kusura bakmayın konu dışında ama işte bin beş yüz alımlık e, temizlik personeli hakkında bir soru sormaya çalışıyor. Veya işte temizlik personeli hakkında bilgi veriyorum. Hocam işte infaz koruma memuru ne zaman açıklanacak veya işte bunun bilgisi var mı gibisinden sorular sormaya çalışıyor. Haklısınız, merak, e, merak ediyorsunuz haliyle. E, meraklarınızı çok iyi anlayabiliyorum arkadaşlar. Ben de bu videoda şöyle bir toparlamış olacağım. Bilgileri size açıklamış olacağım arkadaşlar. Merak etmeyin. Gerçekten ben sizler için en iyi şekilde bilgileri aktarmaya çalışıyorum her zaman. Bu emeğe karşılık lütfen ama lütfen videoyu beğenmeyi ihmal etmeyin sevgili dostlarım. Diğer bilgilerden ve süreçten haberdar kalmak için de kanala abone olmayı unutmayın sevgili arkadaşlarım. İnşallah her şey gönlünüzce olur ve dilediğiniz yerlere gelmiş olursunuz diye umut ediyorum sevgili dostlarım. Evet, gelen üç duyumu öncelikle açıklamak istiyorum. Daha sonra diğer konularımıza tek tek bakmış olacağız arkadaşlar. Gelen üç duyum şu şekilde. Çağlayan Zabıt Katipliği çok kez soruldu. Çok kez merak ediliyordu. Bizim almış olduğumuz duyum yetmiş ve üzeri, yani yetmişle kapattığı söyleniyor. Umarım hakkınızda hayırlısı olur ee, sevgili arkadaşlarım. Ankara Batı e, tarafından zabıt katipliği alımında yetmiş puanla kapattığı söylenmektedir. Gaziantep Adliyesi'nde çok e, gelgitler yaşandı. yetmiş mi yetmiş bir mi yetmiş mi yetmiş bir mi gibi sorular çok kez soruldu. Yani farklı farklı duyumlar olduğu için bunlar arkadaşlar. Ben e, en sonki aldığım duyuma göre yetmiş ile kapattığı söylenmektedir. Hatta adliyeleri arayıp, mesela Gaziantep Adliyesi'ni arayıp böyle bir bilgi vermişlerdi. Hani siz arayıp sorarsanız ben düşünüyorum ki verecektir bilgiyi ama vermeye de bilir. Hani sizler arayıp şansınızı deneyebilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Hani başvuran herkes alındı diye tahmin ediyorum. Almış olduğumuz diğer duyumlar da doğru çıktı. Muhtemelen bunlar da doğru çıkacaktır diye düşünüyorum sevgili arkadaşlarım. Umarım hakkınızda hayırlısı olur ve güzel yerlere gelmiş olursunuz sevgili dostlarım. Peki. E, Şu an en çok sorulan ve en çok merak edilen bazı konulara değinmiş olacağız. Farklı üç ilan geliyor. Ben bir tane video çekiyorum. Farklı bir e, soru geliyor. Bundan sonra mesela atıyorum ben infaz koruma memuru hakkında bir video çekiyorsam ve farklı bir bilgi alıyorsam, farklı bir soru alıyorsam hemen bu videonun linkini o yorum kısmına yapıştırmış olacağım. Oradan bakmış olabilecekler sevgili arkadaşlarım. Hani çünkü burada bütün bilgileri size aktarmış olacağım. Mesela en çok hangi sorular soruluyor? Arkadaşlar yüz altmış kadroluk ceza infaz kurumu katip alımı. Şimdi sizler e, başvurunuzu yaptınız. E, kazanıp kazanmadığınızı öğrendiniz. Klavye sınavına tabi tutuldunuz ve sözlü mülakata hak kazandınız. Sözlü mülakat tarihleriniz zaten belli. Sonuç listesinde yer alıyor. Peki biz ne zaman işe başlayacağız gibi sorular çok gelmeye başladı bu kez. Ben düşünüyorum ki yüz altmış kadroluk ceza infaz kurumu katip alımı arkadaşlar ben mülakatlardan bir ay sonra hemen işe başlayacağını söyleyebilirim. Hani Haziran'ın başlarında göreve başlayabilir diye tahmin ediyorum sevgili arkadaşlarım. Umarım hakkınızda hayırlısı olur tekrardan. İkinci bir soru, yani ikinci bir ilandan, yani bin beş yüz alımdaki kadrolu temizlik personeli ilanı hakkında çok kez sorular gelmeye başladı. Kura çekilişi yapıldı, başvurunuzu yaptınız, şu kura çekilişi oldu ve sonuçların sonuç, hani olumlu veya olumsuz bir sonuç aldınız. Yedek veya asil listeye girmiş oldunuz. Şimdi yedekteki arkadaşlarım beklemiş olacak. Asiller eğer yerini doldurmazsa, sözlü mülakata atıyorum otuz kişi alındı. on kişi alınacak bunlar arasında. Baktılar otuz kişi arasından dokuz kişi seçebildiler. Bir kadro boş kaldı. O bir kadroluk boş pozisyon için bütün yedek adayları çağırmış olacaklar ve en makul olan kişiyi o bir kişilik kontenjana koymuş olacaklar. Yani ihtiyaç halinde yedek listeye başvurmuş olacaklar bilginize arkadaşlar. Ondan sonraki süreçte biz ne zaman mülakata tabi tutulacağız gibi sorular çok geliyor. Sevgili arkadaşlar, Nisan'ın ilk haftasında sizler sözlü mülakata tabi tutulmuş olacaksınız. Peki biz sözlü mülakat çalışırken nelere dikkat etmeliyiz gibi sorular geliyor bu kez. Ben bununla ilgili bir tane video hazırladım. Bir tane daha video hazırlayacağım arkadaşlar. Temizlik personelleri için. Hani e, Nisan'ın ilk günlerinde bir tane video daha yayınlanmış olacağım. Merak etmeyin sevgili arkadaşlarım. Oradan takibinizi yapmış olabileceksiniz. Merak etmeyin lütfen. Ee, ondan sonraki süreçte biz ne zaman işe başlayacağız gibi sorular gelmeye başladı bu kez. Hani temizlik personellerine başvuran ve e, asil veya yedek listesinde olan kişiler bu soruyu sormaya başladı. Biz ne zaman işe başlayacağız gibi bir soru gelmeye başladı. Yani düşünüyorum ki yine sizler yüz altmış kadroluk ceza infaz kurumu katip alımı ilanının hemen hemen aynı zamanlarda sizler işe başlamış olacaksınız. Yani Haziran'ın ilk haftalarında işe başlamış olabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Büyük alımla ilgili çok soru gelmeye başladı bu kez. Arkadaşlar sizler lütfen bakın. Hocam şurası açıklandı mı diye soranlar var. Hocam şurası da açıklandı mı? Hocam şurası açıklandı mı? Demeniz yerine şunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Hani meraklarınızı hemen giderebilmek için.
İnternet adresine başvurduğunuz ilin veya başvurduğunuz işte komisyon adı neyse orada artık. Mesela atıyorum İzmir Bergama mı geçiyor? Bergama Adliyesi yaz. Tamam mı? Veya Bakırköy'e mi başvurdun? Bakırköy Adliyesi yaz. Veya Anadolu mu? Anadolu Adliyesi yaz. Ee, işte oranın ismini yaz sevgili dostum. Hangi yere başvurduysan, hangi şehre, hangi taşraya başvuru yaptıysan oranın adliye sitesini göz geçir. Şöyle acaba hangisi açıklandı, hangisi açıklanmadı, hangisinin duyurusu geldi, hangisinin duyurusu gelmedi. Oradan rahatlıkla kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Ben bunu neredeyse defalarca, yani yüzlerce kez söylemiştim. Ee, lütfen sizler merak ediyorsanız ve eğer açıklanıp açıklamadığını öğrenmek istiyorsanız kesinlikle başvurduğunuz adliye sitesinden kontrol edebilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Merak etmeyin, orada zaten biz sonuçlar oradan geliyor. Yani biz oradan bakıyoruz. Sonuçları gördüğümüz takdirde burada yayınlamış oluyoruz. Hani sizler de önceden bakabilirsiniz. Acaba benim adliyemde bir duyuru var mı yok mu? Başvurduğum adliyede bir duyuru var mı yok mu? Oradan bakabileceksiniz sevgili arkadaşlarım, tamam mı? Ondan sonraki süreçte e, ne zaman açıklanır gibi sorular geliyor. Ben düşünüyorum ki arkadaşlar dokuz Nisan'dan önce hemen hemen bütün adliyeler açıklayacaktır. Çünkü dokuz Nisan olarak belirlendi diye düşünüyorum. dokuz Nisan'dan önce de olabilir. Hani bir tane adliye dokuz Nisan dediyse bütün hepsi dokuz Nisan olmak zorunda değil. Mesela Kütahya Adliyesi, ben dün, e, dün değil ondan önceki gün açıklamıştım. Kütahya Adliyesi zabıt katipliği, icra katipliği ve mübaşirlik alımının sonuçlarını duyurmuş oldu. Hani bütün adliyelere bağımsız olduğu için ve istediği zaman açıklayabileceği için dokuz Nisan'dan herhangi bir önce sizler duyuruları kısmından bakabileceksiniz. Belki yayınlamış olabilirler dokuz Nisan'dan önce sevgili arkadaşlar. Hani dokuz Nisan'dan sonra olur mu? Evet, o da olabilir ama ben düşünüyorum ki dokuz Nisan'a kadar hemen hemen hepsi açıklamış olacaktır sevgili arkadaşlarım. Peki aşamaları aynı olur mu diye sorular geliyor bu kez. Arkadaşlar hani mübaşirlik veya işte hemşirelik veya işte infaz koruma memuru veya zabıt katibi veya icra katibi, herhangi teknisyen, şoför, kaloriferci hiç fark etmiyor. Bunların sözlü mülakat tarihleri düşünüyorum ki hemen hemen hepsi aynı zamanda olabilir. Tabii farklı zamanda da olabilir ama ben düşünüyorum ki hemen hemen hepsi aynı vakitlerde yapmış olacaktır. Bilginize sevgili arkadaşlar. İşe başlama tarihi bu kez çok soruluyor. Hocam en geç ne zaman işe başlarız gibi sorular gelmeye başlıyor. Arkadaşlar Temmuz veya Ağustos ayları arasında herhangi bir günde sizler işe başlayabilirsiniz. Bazıları işte aralığın son günlerinde iki bin yirmi iki yıllarında falan filan diyor ama yok arkadaşlar. Sizler bu yıl içinde inşallah göreve başlamış olacaksınız. Merak etmeyin. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Umarım e, güzel yerlere gelmiş olursunuz. Dilediğiniz e, gibi her şey gerçekleşir diye umut ediyorum. Lütfen bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi ve kanala abone olarak diğer bilgilerden ve süreçlerden haberdar kalmayı unutmayın. Tekrardan her şey kalbinize göre olsun. Dilediğiniz her şey gerçekleşmiş olur diye umut ediyorum sevgili arkadaşlarım. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.